Sizce buraya geldiğimizi görmüş mü?
Ay hiç sanmam. Oh bu Şoker ne yapıyor hala? Daha bir çözüm bulamadı mı? Hiç haber yok. Ay!
Ay!
Bakın silah sesi kesildi. Demek ki birileri oyunu durdurdu. Enerjisi kesilmiş olmalı.
Evet.
Olabilir ama yine de dikkatli olmalıyız.
Evet.
Burası daha güvenli, korkmayın. Hem sanırım enerjisi bitti.
Çok yoruldum. Asıl ben çok yoruldum.
Uyumaya çalışalım. Diğer oyuncaklar güvende mi?
Hepsi sığınaklara saklandılar. Ama çok korkuyorlar.
Tamam tamam. Bir çaresini bulacağız, merak etmeyin.
İlk nöbeti ben tutarım.
Korkmayın. Aslında o gerçek bile değil, sanal biri. Yakında ondan kurtulacağız. Hadi uyumaya gidelim. Hadi.
Yeter artık Emre. Kardeşini uyandıracaksın. Ne acayip bir şeymiş bu, anlamadım gitti.
Bul, nişan al ve yok et. Evet. Beşinci aşamaya geçtim, yaşasın. İşte bu harika. Özge bunu duyunca kulaklarına inanamayacak. Üçüncü aşamayı bile geçemezsin demişti bana.
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al.
Emredersin Komutan Gonzo.
Komutan Gonzo da kim?
Bu oyunu tüm arkadaşlarınla paylaş. Dünyayı ele geçireceğiz. Hatta tüm evreni.
Emredersin Komutan Gonzo.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Emre, hadi kalk, geç kalacaksın.
Ya çok uykum var.
E bütün gece bu bilgisayarın başında oturursan uykun olur, kalk.
Hiç de bile.
Emre hemen kalkıyorsun hadi.
Hiç olmazsa giymeme yardım et, çok uykum var.
Onu bilgisayarın başında otururken düşünecektin. Hadi kaldır kolları.
Aman ana ne olur bir kere şöyle üf diye üflesen giysem.
Olmaz.
Alışacaksın güzelim, alışacaksın.
Emre, neyin var? Derste de hep uyudun. Öğretmen kızacak diye ödüm koptu. Hasta mısın yoksa?
Yo hayır, çok uykum var.
Neden? Uyumadın mı dün gece?
Bilgisayarda oyun oynadım.
Nasıl, çok eğlenceli değil mi?
Hem de nasıl? Gözümün önünden hiç gitmiyor. Biliyor musun, beşinci aşamaya kadar geldim. Hatta Komutan Gonzo benimle konuştu.
Gerçekten mi? Şaka gibi. Ben üçüncü aşamayı bile geçemedim.
Bu oyunu çoğaltıp herkese vermeliyiz.
Parasıyla ama.
Tabii.
Emre, bu halini hiç beğenmiyorum. Hiç.